Selamünaleyküm değerli takipçiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hava yine sıcak. Antalya'da Antalya'da biliyorsunuz yaklaşık kırk beş kırk altı dereceleri görüyor ve şu anda Antalya'nın en az dört bölgesinde kaç gündür sönmeyen yangınlar var arkadaşlar. Özellikle Kemer bölgesinde e, yangınlar var. Geldim bahçeye. Şimdi hayvanların sularını bir daha değiştireceğim. Saatlerimiz beşi göster, dört buçuk beşe doğru. Yani güzelce bir sularını falan hayvanların bir serinleteyim, sularını değiştireyim. Ee, ondan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Ee, yine çekimimize devam edeceğiz. Şimdi e, şu elim oraya gelmesin. Geçen gün arkadaşlar biliyorsunuz hayvanlar işte tüy zamanı neler ve yapılmalı. Dört önemli unsurdan bahsetmiştik. Ee, bunlardan e, birincisi neydi arkadaşlar? Sağlık. Yani hayvan sağlıklı olacak ki e, bu hayvan e, tüyü sağlıklı geçirsin. Onun için ne yaptık? Dişilerimizi ayırdık. Değil mi? Bakın burası komple dişiler. E, dişilerimizi bu şekilde ayırdık. E, dinlenmeye aldık. Böylelikle dinlenen kuş ne yapacak? Kendini toparlayacak. Yavruya yumurtaya kusmayacak. E, efendime söyleyeyim e, ne yapmayacak? Strese girmeyecek. Eş kovalamayacak. Yuva kızdırmayacak falan filan. Tabii ki bu arada arkadaşlar dişi kuşlar yumurtlayabilir. Kendi aralarında kızgınlıktan eş de alabilir. Ee, bunu da size dipnot olarak ben bir geçeyim. Bakın burada bir dişimiz var. Ee, yatıyor. Altında bakın kaç tane yumurta olmuş. Üç tane. Bir eşi, bir dişi yumurtluyor. Dişi dişiyle eş tutuyor. Böyle üç tane dört tane yumurtayı bir araya yere yumurtluyorlar. Ha, bunun zararı var mı dişiye? Yok arkadaşlar. Ne yapıyor hayvan? Boş yumurtaya yatıyor. Yani affedersiniz dölsüz yumurtaya yani yatıyor. Ee, yumurta boş. O yüzden hiçbir sakıncası yok. Ama erkek kuş olmadığından emin olun dişi kümesinde. Tabii ki bu çok önemli. Yine bu tarafa geleceğiz. Yine erkeklerimiz arkadaşlar. Hemen bu kümesimize geldik. Baktık burada babaitler burada arkadaşlar. Erkeklerimiz de nerede? İşte burada. Cengaverler, erkekler de burada. Hanimiş kızlar, hanimiş erkekler diyoruz. Erkeklerimiz de burada arkadaşlar. Bunlar da dinlenmeye aldık. Bunlar da aşırı derecede kızmış durumdalar. Biliyorsunuz burada da eşli olanlar var. Fakat bunların da yumurtalarını boş yaptığım için şu anda yatmıyorlar. Yavru büyüyor şöyle. Buradakiler de eşli ama yumurta yok mesela. O şekilde ayırdık burayı. Erkekler de burada yine aynı şekilde dinleniyor.
Kendilerine geliyorlar. Antalya sıcağında kesinlikle ve kesinlikle suları var aslında hayvanların ama ben günlük değiştiriyorum. Arkadaşlar siz de öyle yapın. Şu anda güneş, şöyle size güneşi göstereyim. Kavurucu bir sıcak var. Allah kimseyi sıcakla, susuzlukla yönlendirmesin. Hemen geldik buraya arkadaşlar. Ne var burada? Yavrularımız var. Bunlar da yine tüydeler. Fazla ellemiyorum, öyle bir açıyorum kapıyı. Kendileri bir tur atıp iki tur atıp iniyorlar. Bunlar da yavrularımız. Bakın bunlar bile sıcaktan ne olmuş? Kızmışlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar da sıcaktan kızmışlar arkadaşlar. Erkekler ötmeye başlamış. Bu tarafa geldiğimiz zaman da burada da işte din, yine dinlenmeye aldığımız sayılan e, erkekler, merkekler, dişiler, öyle yalandan yumurtaya yatanlar gibi. E, bu kümesimiz açık şu anda. Burada dışarıda geziyorlar. Burada keyif sürüyorlar arkadaşlarımız. Kanat kuyruk değiştiriyorlar. Burada da uçurduğumuz teke düşen e, kuşlarımız var. Boz yavrumuz, gök yavrumuz, ak, e, balkon yavrumuz, benekli ve deve tüyü. Bunlar da bu senenin yavruları arkadaşlar. Kanat kuyruk bunlar da değiştirecek. Ha, ben ellemiyorum. Kendileri uçuyorlar. Yani uçup da yükselmiyorlar zaten, öylesine kalkıp iniyorlar diyebilirim. Şuraya gölgeye geçeyim. Sohbetimize buradan devam edelim. Arkadaşlar ne dedik? Sağlık dedik. O yüzden eşten ayıracağız önce demiştik. Eşten ayırdık. Ee, sonra ne demiştik arkadaşlar? Gereksiz ilaç kullanımı dedik. Bu da neden ilaç kullanıyoruz? Havalandırma olduğu için, zayıf olduğu için. Bakın kuşların hepsinin önü açık arkadaşlar. Komple kümeslerin, görüyor musunuz? Başka hiçbir yerinde açıklık yok. Bakın. Komple önü açık. Gördünüz mü? Havalandırma olayı bu bakın. Bakın komple önü tel, arka, sağ, sol, üst kapalı. Yerde bakın pislikleri hayvanların kuru. Kümeste koku yok. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Hava sirkülasyonu var. Aynı şekilde bu kümeste bakın önü komple ızgara, yanı komple ızgara. Şöyle göstereyim size. Bakın açık ve rüzgar burada. Sadece burada ne var? Şuralara folluk koyduğum için karşıya küçük bir havalandırma açtım. Rüzgar buradan geçsin diye. Bunun dışında yine ön ve yan. Komple açık bakın, hiç kapanmıyor. Yine bakın burada ön komple tel. Şöyle size göstereceğim. Şu kargıyı bir alayım. Ha, şöyle dursun bakın. Komple önü tel, görüyor musunuz? Komple açık önü tel. Neden? Çünkü Hayvanlar ceyranı sevmez. Bakın her yer karşıda sandıklar var. Orta kapalı, yan kapalı, altta ızgarada pislikler kurumuş durumda. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Bakın kuru. Neden? Çünkü içerinin havası güzel. İçeride koku yok. Dışkı kuruyor ve koku yapmıyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu da bu kümeste işte geniz akıntısı, pık pık, hık hık bilmem ne yok. Bakın burası komple yavru. Sadece bir takım eke var. Şu yerdeki aradaki dişiyle şuradaki erkek. Yani bakın yavrular da kibrit gibi sağlıklı bir şekilde buradalar. Şimdi bakın bu yavruların önünde kırık buğday var. Gördünüz mü? Ben bunlara arada bir yem veriyorum. Şimdi ben size ne dedim? İkinci şeyimiz oydu. Üçüncü neydi arkadaşlar? Hayvanlara bol bol ee, ne dedik? Besin değeri yüksek yem verelim dedik. Vitamin yani tüyleri güzel olsun diye. Bakın şimdi ben bunlara kırık buğdayla şey kırık mısırla tanıştıracağım şimdi. Bakın kırık mısırla tanıştıracağım. Bu yavrular daha hiç yemedi kırık mısır bugüne kadar. Şimdi başladılar bakın. Bakın sadece kırık mısır yiyecekler şimdi. Bu da protein açısından yüksek. Bakın şimdi hepsi buraya üşüşecek. Bakın buğdayı yemiyorlardı. Kırık mısırı nasıl yiyecekler? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu proteini yüksek olduğu için bunu bir tane gagasını vursun, bir tane yutsun. Vücut zaten istiyor onu ve onu yiyecek şimdi hepsi. Hemen burada dişilere de aynı şekilde verelim. Bakın sadece bunu veriyorum. Ya günlük önden bunu verip arkadan da buğday ya da işte verdiğiniz yemi kullanabilirsiniz. Şimdi bakın dişilere de bunu verdim. Bunlar zaten damızlık kuşlar. Şu anda uçmuyorlar. Yani form tutmalar gibi bir şey söz konusu değil. Sadece tüylerini besleyecek, takviye yapacak gıda veriyoruz bunlara. Arkadaşlar şu kuşlarımıza da verelim. Bunlar da yesinler. Bunlar da yavrularını büyütüyorlar. Şöyle bunlara da verelim. Bunlar da şimdi hemen çullanırlar. Evet. Bakın vücut da istiyor. Aynı zamanda nasıl yiyorlar görüyor musunuz? Bakın. Kırık mısır, mısır bu. Kilosu on T L'ye aldım. Arkadaşlar. Yani siz de hani e, beş kilo buğday veriyorsanız bir kilo kırık mısır verebilirsiniz. Buğdayın kilosu zaten dokuz on lira. Hemen hemen buğdayla aynı fiyata geliyor. Yani şu mevsimde e, bunu nasıl yapabilirsiniz? on kilo buğdaya beş kilo mısır karıştırıp verebilirsiniz arkadaşlar. Arpa falan vermeyin. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Arpa kışın verilir. Soğuk illerde, özellikle kar, don olan illerde verilir. Arpa verirseniz hayvanların ciğerini yakarsınız. Arpa, arpa hayvanın ciğerini yakar arkadaşlar. Aşırı su istettirir ve e, hayvanları e, sıkar.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bakın nasıl yiyorlar. İşte bunu vücut istiyor. Şimdi diğer hayvanlarımız için de biraz hazırlayayım ben. Şöyle tasa şöyle avucumla koyacağım. Diğer kümeslere de biraz biraz verelim. Çünkü onlar da sonuçta tüyde. Hemen şu kümesten başlayacağım. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomda hocamı göreceksiniz. Konya'dan hocam yarın Antalya'ya gelecek. Sabah buluşacağız, ziyaretime gelecek. Onunla küçük bir video yaparız. Erkeklere de verelim. Şuradakilere de verelim. Bu önemli arkadaşlar. Bunu mutlaka verin hayvanlara. Çok önemli. Hayvanlar zımba gibi tüyünü düzsün. Bakın nasıl atlıyorlar hemen. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Nasıl atlıyorlar. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bunun kaçarı yok. Bunu seviyorlar. Gel. Gel buraya. Siz niye kalktınız ya? Ah kızım ah, senin kanadın gelmeye başlamış anlaşıldı. Senin kanadın gelmeye başlamış. Atmacanın beşinci seferinde kö köşeye, kümese çarptığı dişi arkadaşlar bu havadaki. Boz dişi. Kamikaze dişiyorum, dişi diyorum ben buna, lakabı kamikaze. Bakın nasıl geliyor. Bakın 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 bakın. Bak. Rüzgar da var. Aşırı rüzgar var. Şöyle ağaçtan anlarsınız zaten. Ah kızım ah, gel buraya ya, gel. Gel buraya gel. Nasıl geliyor bak. Kanatları gelmeye başlamış bunlar arkadaşlar. Bu saatten sonra bunları da pek salmayacağım artık. Allah Allah. Ya durduk yere gördünüz mü? Bakın rüzgar olduğu için kalktı. Allah Allah. Şunları kuş göstereyim ben ona durun. Kuşları, suları bitmiş bunları. O kuşu bir indirelim arkadaşlar isterseniz önce. Nerede? Hala uçuyor bakın. Kuş nereye gitti? Ha, orada arka tarafta. Rüzgardan gelemiyor ki.
Gel. Rüzgar kuşu götürüyor arkadaşlar. Hem kanatları yarım hem de kuş yaklaşık iki üç aydır makaslı. iki aydır makaslı en kötü. Bakın ağacın oradan gelmeye çalışıyor kuş. Ağacın oradan gelmeye çalışıyor. Şu gölgeye geçeyim bari. Vay be hayvan. Niye kalktın ki sen kızım şimdi ya? Allah Allah. Bakın rüzgar alıyor götürüyor, getir gelemiyor bu tarafa. Alıyor götürüyor gelemiyor. Bak geliyor. Alçaktan gel bari, alçak. Allah Allah. Gel şuraya gel. Lan sen de oraya mı düştün? Eşşoğlu eşek. Gel kızım gel. Vallahi kuş gelemiyor arkadaşlar. Tüh. İnşallah yükselmez. Vallahi yükselirse sıkıntı. Şu kuşlar çıkarayım. Kuş nereye gitti gören var mı? İşte bu kanadı geliyor ya arkadaşlar, o sıkıntı. Ben onu atmaca vurduktan sonra makaslamıştım hatırlıyorsanız. Yaklaşık iki, bir buçuk iki ay oldu. Demek ki son kanadına doğru yaklaştırdı. İşte böyle unutuyorsun da unuttuğun zaman da böyle oluyor. Kuş yok bakın. Çünkü hayvanın kanadı yarım olunca rüzgarla mücadele edemiyor. Etse de bir yere kadar. Tüh. Aha geliyor vallahi geliyor. Şık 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 şık. Ayağım takıldı anasını satayım ya. Kuş rüzgardan gelemiyor ki. Gel gel gel. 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 Şunlara yem atayım da şurada dursunlar var. Hedefin oraya da gidemiyorlar. Otlar da büyüdü. Kuş uçurmuyorum diye otu da kesmedim. Gerçi kesmek lazım. Kuş yine gitti o tarafa. Allah Allah.
Evet, arkadaşlar ben şu kuşu indireyim. Ee, bu videomuzu burada sonlandıralım. Dediğim gibi kırık mısır alıp hayvanlara verebilirsiniz. Ee, emin olun çok faydası var. Protein açısından çok yüksek. Ee, aktarı da verebilirsiniz. Ee, eğer kırık mısır bulamazsanız marketlerde satılan cim mısırlar var. Ondan alabilirsiniz. Arkadaşlar su dolduruyorum. Kuş hala oynuyor. Rüzgar götürüyor çünkü aşırı rüzgar var. Şöyle baksanıza. Kuş gelemiyor bir türlü. Kanatlar da kısa. Hayret bir şey ya. Kendi kendine kalktı ya. Bakın hala orada bak. Oyunu bırakmıyor. İşte buna da dikkat etmek lazım. İnşallah gelir de iner. Geç şu ağacın arkasından yürü hedefe. Ulan su da taşıyordu. Alçal alçal eşek sıpası ya. Neyse bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Şu hayvanların suyunu da bir değiştireyim. Ondan sonra yavaş yavaş eve gideyim. Bu videomuzu yayınlayayım. Yarın hocam gelecek dediğim gibi. Bu arada Lemi Kaç'tan YouTube'dan yazarsanız yeğenimin kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız lütfen yorum bölümüne belirtin. Bundan sonraki videomuzu siz belirleyin. Ee, güvercinler hakkında ne istiyorsanız çekelim arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.